Herkese merhaba. Milli Merkez'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümümüzde Romanya'nın Euro 2024 grubunu değerlendireceğiz. Ama programa başlamadan önce bugün Bursa'mızı olumsuz etkileyen ve Bursa halkını paniğe uğratan kötü bir sarsıntı oldu. Bursa'da sabah saatlerinde merkez üstü Gemlik Körfezi açıklarında 5.2 büyüklüğünde bir deprem oldu. Çok şükür ki can kaybı veya hasarlı bir bina yok ama Bursa'mıza geçmiş olsun. Rabbim bizi beterinden korusun diyerek programımıza başlayalım. Euro 2024 finallerinde grup kuralları çekildi ve Romanya E grubunda yer alacak. Romanya'nın rakipleri Belçika, Slovakya ve Playoff B yolunun galibi. Tabii ki grup olarak ilk olarak Belçika'yı değerlendirmek istiyorum. Belçika dünya futbolunda iyi bir etkiye sahip bir takım. Gerek milli oyuncuları gerekse dünya yıldızı oyuncuları var Belçika'nın kadrosunda. Keza işte Thibaut Courtois, Kevin De Bruyne, Romelu Lukaku ve Dries Mertens gibi ülkemizde oynayan Mertens gibi önemli oyuncular var. Ki Belçika'nın Romanya'yı zorlayabileceğini düşünüyorum. Kadro kalitesiyle de itibariyle de kadro kalitesinin de Belçika'nın kadro kalitesi Romanya'yı zorlar. Bir diğer rakibimiz Slovakya. Slovakya'da çok fazla öne çıkan oyuncu yok. Bir tek Inter'de oynayan Milan Skriniar'ı biliyorum. Eski Slovakya yok. Hubocanlı, Hamşikli Slovakya'dan eser yok. Hamşik geçtiğimiz dönemde zaten milli takımı bırakmıştı. Slovakya'nın grupta sonuncu olma ihtimali yüksek. Ama Avrupa Şampiyonası finallerinde her şey değişebilir. Romanya zaten bu sezon harika işler çıkardı. Diğer bölümlerimizde anlatmıştık. Diğer bölümlerde izleyebilirsiniz bunları. Graf maç program sonunda oynatma listesini aktaracağız. Romanya zaten bu sene oynadığı futbolla hepimizi gururlandırdı. 6 galibiyet, 4 beraberlik ve hiç yenilmeden namağlup Euro 2024 finallerine katılma hakkı kazandı. Playoff B'den de bahsedelim. Playoff B'de 4 takım olacak. Kazanan Romanya'nın rakibi olacak. Ukrayna, Bosna Hersek, İsrail ve İzlanda. İzlanda ve Bosna Hersek Playoff yolunun en zayıf halkaları. Bosna Hersek'te ne kadar Dzeko falan, Ermedin Demirovic gibi oyuncuları olsa da Bosna'nın eleneceğini düşünüyorum. Finalin İsrail ile Ukrayna arasında olacağını ve oradan da Ukrayna'nın geleceğini söylemek isterim. Ukrayna'da da iyi oyuncular var. Stepanenko, Oleksandr Zinchenko, Viktor Tsigankov, Mudryk, Dovbyk gibi önemli genç yetenekleri var ki Ukrayna Romanya'yı zorlar. Romanya'nın bu grupta Ukrayna ve Belçika ile, Ukrayna'yı tabii o B yolundan Ukrayna'nın geleceğini düşünüyorum. Belki farklı bir takım gelirse yine yani konuşuruz ama Bosna Hersek'le İzlanda gelirse Romanya şu anki durumlarıyla onları zorlayabilir. Yani Romanya rahat kazanabilir onları. İzlanda ve Bosna ile oynanan maçları. Romanya 3 farklı şehirde oynayacak. Euro 2024 maçlarını Münih, Köln ve Frankfurt'ta oynayacak. Tekrar söyleyelim. Münih, Köln ve Frankfurt şehirlerinde oynayacak. Romanya'nın maçları büyük ihtimalle yanlış hatırlamıyorsam Haziran'ın 17'si gibi başlayacak. Zaten bir ay boyunca milli takım festivalini, Avrupa Şampiyonası'nı tüm coşkusuyla bu kanalda da anlatacağız diyelim ve 2023'ün son milli merkezini burada noktalayalım. 2024'te önce inşallah güzel bir şekilde Euro 2024'ü konuşacağız. Hatta Euro 2024'te daha iyiye gidebilirse Romanya çok da mutlu olacağız. 2024'ün diğer yarısında da inşallah Romanya'nın UEFA Uluslar Ligi'nde B ligine yükseliş macerasını yine milli merkezde düzenleyeceğiz. Bir şey daha hatırlatmak istersem Euro 2024'ten itibaren milli merkezin sezon finali olacak. İkinci sezonda UEFA Uluslar Ligi'ni, üçüncü sezonsa 2026 Dünya Kupası elemelerini içerecek diyelim ve noktalayalım. Kanala abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.